Köy Koop Edirne Birliği Başkanı Ahmet Erken, tarımsal sulamada en büyük girdi maliyetlerinden birinin elektrik olduğunu belirtti. Elektriğe belirli aralıklarla zam yapıldığını söyleyen Erken, tarımsal sulamada kullanılan elektrik için yıllık bazda standart oranda zam yapılmasını istediklerini, üreticinin de bir yılda ne kadar enerji tüketeceğini bilmesi gerektiğini ifade etti.
Yıllardan beri elektrik zaten tarımsal sulamanın ve abonelerin kankıranı. Bildiğiniz gibi her ay elektriğe belirli yüzdelerde zam geliyor. En sonunda yüzde on beş geldi. Tarımsal sulamada gerçekten elektriğin büyük girdi maliyeti var. Tabii ki büyük girdi maliyetinin diğer gübre ve ilaçlama ve şeyinde şu anda daha da zor durumda kalmış bulunuyor üreticimiz, özellikle tarımsal sulama yapan, çeltik ve diğer sulamalar yapan, tarımda elektrik kullanan üreticilerimiz. Bu anlamda her ay böyle zam gelecekse bunun yetkililerden standart bir yıl boyu tek fiyat, bunu yıl başından yıl sonuna kadar tek fiyat şekilde enflasyonu da ayarlayarak tek fiyat şeklinde tarımsal sulamalar bir zam yapılsın demiyoruz. Ama sulama yapacak üreticimiz de bir yılda ne kadar enerji tüketeceğini de bilmesi gerekiyor. Ona göre maliyetlerini yapması gerektiğine inanıyoruz ve öyle düşünüyor üreticilerimiz de. Bize de serzenişleri bu şekilde. Yani yılda üç dört kere zam yapıldığında da maliyet hesaplamalarında üretici farklı rakamlar çıkıyor. Bu da belirli kayıplara yol açıyor. Bunu yıllardan beri de söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Bu tamamen eğer üreticimizi, üretim yapan üreticilerimizi düşünüyorsak bu konuda da gerekli kolaylıkların sağlanmasını da yetkililerden talep ediyoruz. Bu, bu kadar basit. Yani bunun elektriğe, diğer mamullere zam yapılıyor ama bildiğiniz gibi geçen yıl hasat dönemi çeltik fiyatıyla şu andaki çeltik fiyatının arasında bin T L düşüş var. Ama ceyrana yüzde on beş şu anda, bundan önce yüzde on iki buçuk, yüzde on yedi zamlar yapıldı. Ayrıyetten geçen yıl iki bin iki yüz lira olan üre gübremiz bugün dört bin üç yüz elli liraya kadar dayanmıştır. Yani bu söylemimi ben söylemiyorum. Tamamen üreticilerimizin düşünceleri sonucunda bana iletilen şekilde sizlere ifade ediyorum. Bu anlamda yetkililerden bu enerji konusuna daha çözümlü bir şey getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunu yılbaşından önce, üretime başlamadan, ekime başlamadan fiyatı bir yıllık enflasyon bazında Ayarlanırsa e, biz de biliriz yani bir yılda ne kadar enerjiye para e, ödeyeceğimizi, ona göre de maliyetlerimizi ona göre yaparız. Şu anda bizim bu ay yüzde on beş elektriğe zam gelmesi demek bizim maliyetlerimizin yüzde on beş şaşması demektir. Yetkililerin bir an önce bu konulara daha dikkatli yaklaşımlarını bekliyoruz.